Mart iki bin on dört tarihinden sonra Karapınar'ımızı, Konya'mızı inşa edecek ekip aramızda. Hepsine, hepinize hoş geldiniz diyorum. Sayın İl Başkanımız Avukat Tarık Taşçı Bey, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Bulduk Özdemir Bey, Başkan Vekilimiz Hasan Özdemir Bey, Karapınar Belediye Başkan adayımız Halil Aker Bey, Konya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Emin Altunel Bey ve yönetim kurulu üyelerimiz, kadın kolları başkanlarımız, hepsi, hep, hepsi aramızda da hepsine hoş geldiniz diyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. Saygıdeğer hemşerilerimiz, Karapınar Belediye Başkan adayımız Sayın Halil Aker Hocam sizlere hitap edeceklerdir. Buyurun hocam.
Sayın İl Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım ve Karapınarlı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak olan mahalli idari seçimleri memleketimize, Karapınar'ımıza inşallah hayırlara vesile olsun. Değerli hemşerilerim, Doğu ile Batı'yı, kuzey ile güneyi, dağı ile ovayı birleştirecek olan ekip işte bizleriz ve buradayız. Her zaman söylediğimiz gibi birlikte hayır, ayrılıkta azap var. Bu vesileyle büyük, e, belediye, değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim, hep söylediğimiz gibi Hazreti Ali'nin ilmi, Hazreti Ebu Bekir'in sadakati, Hazreti Osman'ın hayası ve Hazreti Ömer'in adaletiyle Allah'ın izniyle onlardan esinlenerek diyorum ki ben de otuz Mart iki bin on dört tarihinde Karapınar Belediye Başkanı olursam aynı huşu, aynı niyetle sizlere hizmet edeceğim. Bunu bilmenizi istiyorum. Evet, bu vesileyle zamanımız dar olduğu için daha İstik ve Hotamış gezilerimiz var. Onun için tekrar sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
İşte Karapınar'a iş olacak, aş olacak, gönüller yapacak olan belediye başkanı.